Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Yıllarında Karabük'ten milletvekili seçilmiştim. Şimdi milletvekili değilim. Ancak Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyeliği yapıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın yakın mesai arkadaşlarından biriyim. O nedenle konuşmamın başında Sayın Cumhurbaşkanımızın selamlarını ve teşekkürlerini iletmek istiyorum. Çünkü siz geçtiğimiz pazar günü sandık başına gittiniz ve ve milletvekili seçimlerinin yanı sıra Sayın Cumhurbaşkanımıza Türkiye ortalamasını çok üstünde destek verdiniz. Neredeyse Eflani'de yaşayan her dört vatandaşımızdan üçü Recep Tayyip Erdoğan dedi. O bakımdan sizlere şükranlarımızı sunuyoruz. Ve geçtiğimiz, geçtiğimiz pazar günü önümüzdeki beş yıllık süre içerisinde Türkiye'yi yönetecek siyasi iktidar da belli olmuştur. Çünkü Cumhur İttifakı bileşenleriyle birlikte AK Parti önümüzdeki beş yıl ülkemize, Karabük'e ve Eflani'ye hizmet etmeye devam edecek. Çünkü parlamentoda çoğunluğu elde etmiştir. üç yüz yirmi üç milletvekiline sahiptir. Cumhurbaşkanlığı seçimi tamamlanmadı. Önümüzdeki pazarında tamamlayacağız inşallah. Eflanili kardeşlerim, işte geçtiğimiz pazar günü verdiği desteğin çok üstünde bir destekle inşallah yarım işi tamamlayacak. Karabükler tamamlayacak ve elli beş milyon Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımız tamamlayacak. Çünkü önümüzde bizim birçok işimiz var yapmamız gereken. Bu işleri yapabilmemiz için bizim mutlaka istikrara ihtiyacımız var, güvene ihtiyacımız var. Önümüzü e, birlikte e, hem fikir olarak dayanışma içerisinde yürütmeye ihtiyacımız var. O bakımdan daha uzun süre sizleri meşgul etme hakkımı kendimde görmüyorum. Siz zaten yapacağınız işi biliyorsunuz, yaptınız. Önümüzdeki pazar günde gereğini yapacağınıza yürekten inanıyorum. Bugün biraz önce Vali Bey de ifade etti. E, Demirli Köyü'ne gitmiştik. Küreyi, e, Küre-i Hadid Camii'ni ziyaret ettik. E, Selçuklu eseriydi. E, bundan bir süre önce tamir edildi. Güzel bir eser, ecdat yadigarı. Tabii yol boyu dikkatimi çeken bir şey oldu. Kıştan çıktık. Asfalt yollarımız var. Ama asfalt olmayan yollarımız da var. Özellikle gördüm ki kıştan çıktığımız için bazı bozulmalar var yollarımızda. İl Genel Meclisi Başkanımız burada. Ve tabii İl Genel Meclis üyelerimiz de burada. Sayın Valim de işi takip ediyor zaten. İnşallah çok kısa sürede bozulan yollarımızı hemen tamir edeceğiz. Ve bu sene inşallah henüz asfalta kavuşamamış olan yollarımızı, yollarımızı mutlaka imkanlar nispetinde asfalta kavuşturmak zorundayız. Biraz önce İl Genel Meclisi Başkanımız bu konuyla ilgili çalışmaların başladığını ifade etti. Eğer Ankara'da bize bir görev düşerse ki düşecektir. İşte eski milletvekillerimiz burada, daha önceki milletvekillerimiz, şimdi yeni seçilenler burada. Onlarla el birliği halinde Karabük'ümüze ve Eflani'mize yapılması gereken ne varsa yapılması konusunda ben de bilirsiniz ki hizmetinizdeyim. Her zaman olduğu gibi. İşte bu asfaltlar yapılmalı. Tabii inşallah bu yeni dönemde bizim en önemli işlerimizden biri Eflani'mizi doğal gaza kavuşturmak olacaktır. İnşallah bunu da başaracağız. Yetmedi. Bugün tabii yol boyu gelirken gördüm ki birçok ağır vasıta tırlar Eflani yolunu kullanıyor. Dolayısıyla bizim mutlaka çevre yolunu bitirmemiz lazım. Proje başladı, başlatmamız ve bitirmemiz lazım. Önümüzdeki beş yıllık süre içerisinde yapacağımız en önemli hizmetler bir doğalgaz, iki çevre yoludur. Diğer işleri inşallah kendi mecrası içerisinde yürüyecek ve takip edeceğiz. Bir lezzet şenliği dolayısıyla bir aradayız. Sizleri görünce gönül dünyadan bunları sizlerle paylaşmak geçti. Vaktinizi aldım, kusura bakmayın. Hepinize yeniden sevgiler, saygılar sunuyorum. Hanımefendilerin ellerine sağlık. Leziz yemeklerinden yedik. Hakkınızı helal edin efendim. Geçmişlerin ruhuna değsin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sevgilerimle, saygılarla efendim.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.